Gülşen'in hem kostümü hem konseri olay oldu. LGBT propagandası seyirciyi çileden çıkardı. Kuyruk sokumuna kadar açınca. Sahne kostümleriyle sık sık magazin gündeminde yer alan ve birçok kişinin tepkisini çeken Gülşen, o kıyafetlerine bir yenisini daha ekledi. Yeni Kapı'da konser veren şarkıcı, kuyruk sokumuna ve göğsünün yarısına kadar uzanan dekolteli kostümüyle sosyal medyaya damga vurdu. Gülşen'e tepkiler çığ gibi büyürken konserde yaşanılanlar seyirciyi çileden çıkardı. Gülşen, sahnede LGBT propagandası yapınca izleyiciden büyük tepki aldı ve bir anda ortalık karıştı. İşte Gülşen'in tepki çeken kostümü ve konserde yaşanılanlar. Gülşen, konserlerinde tercih ettiği sahne kıyafetleriyle sık sık magazin gündeminde yer almış ve birçok kişinin tepkisini çekmişti. Yeni Kapı'da konser veren şarkıcı, o kostümlerine bir yenisini daha ekledi. Gülşen, kuyruk sokumuna ve göğsünün yarısına kadar uzanan dekolteli kostümüyle izleyicilerin karşısına çıktı. Konserden görüntülerin sosyal medyaya düşmesi üzerine ise Gülşen'e tepkiler çığ gibi büyüdü. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı, görüntülere yorum yaparak Gülşen'e olan tepkisini dile getirdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.